Bir kadeh ya, sadece bir kadehcik. Bir kadeh istiyorum. Bir kadeh.
Begüm, hadi yürü gidiyoruz.
Bırak be!
E... Ya ne gerek vardı, ne gerek vardı ya? Ne gerek vardı? Şu haline bak, ne gerek vardı?
Hı?
Ne yaptın ya?
Ben Yasemin çayı içecek.
Çok güzel, çok güzel. Hadi yürü.
Nereye?
Evine Begüm, nereye olabilir?
Ay ben eve gitmiyorum. Ben ikisini de görmek istemiyorum. Beni otele götür.
Hadi.
Ha? Hmm. Oo. <laughs> Balayında gittiğimiz otel hatırlıyor musun?
<laughs> Ya sorma, ne balayıydı hem de.
<laughs>
Üç yıldızlı pansiyon.
Aa, ben sevmiştim.
Basamağa dikkat et.
Hı.
Evet. Begüm, sen şimdi tatlı tatlı biniyorsun.
Hı. Hı.
Tatlı tatlı evine gidiyorsun.
Hı. Hayır, ben o eve gitmiyorum. Eve gitmeyeceğim dedim. Bak ben kendi başımın çaresine bakarım sen ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, eve gitmiyorsun, tamam. Hadi yürü. Başka bir yere gideceğiz, tamam? Hadi. Bas usta. Şöyle sağda. Buyur usta. Eyvallah.
Hayırdır Poyraz Bey evladım?
Albayım, albayım ya. Ne olur gel iki dakika yardım et. Gözünü seveyim. Hadi.
Hadi gelin.
Allah'ın belası geldik. Gel.
Ayşegül'e de söylüyorum.
Vah zavallıcık kız, ne oldu buna böyle ya?
Sorma albayım. Başımıza gelmeyen kalmadı yine ya.
Aman. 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 Aman.
Babam geldi.
Oğlum dikkat et.
Selam.
Anne ne oldu sana?
Hı? Biraz içtim.
İlaç içmiş, ilaç içmiş, o da dokunmuş. Hadi sen salona canım, hadi.
Evet. Hadi oğlum fırla fırla fırla. Albayım çok sağ olun, zahmet oldu size de ya.
Ne zahmeti be evladım.
Ayşegül Hanımcığım, eminim şu an çok mutlusunuzdur.
Geç Begüm, geç.
<laughs> Hmm, hala aynı kokuyorsun.
Ne dediğini bilmiyor. Gitti kafa, gitti kafa.
Sinan gelsin.
Sen önce bir kendine gel de. Sinan gelir.
Ne yapacağız?
Ya ne bileyim ya.
Ben gideyim artık.
Yok ya, sen niye gidiyormuşsun ki?
E, ne yapalım? Sen git. Ben Begüm'le sabah kahvaltı ederim baş başa.
Yok yok, o çok saçma.
Saçma.
Ya kusura bakma, evine gönderemedim bir türlü. Nereye bırakacağımı da bilemedim.
Tamam canım, iyi yapmışsın, bir şey yok.
Sen kızdın mı bana?
Kızmadım.
Doğru söyle.
Kızmadım. Sadece bu durumlardan çok sıkıldım, o kadar.
Kızdın.
Kızmadım.
Ünsal Bey iyi akşamlar. Evet benim benim. Begüm burada, merak etmeyin. Hayır hayır. Ünsal Bey hayır, kötü bir şey yok. Sadece burada haber vermek istedim. Bu kadar. İyi geceler. Ay. Merak edecek bir şey yok oğlum. İyi anne.
Emin misin?
Tabii. Ayşegül ablan dedi ya. İlaç almış, ondan öyle kötü olmuş.
Ya baba.
Hı.
Hani annem ilaç aldı ya.
Hı.
Bana kızdığından dolayı mı aldı?
Yok be oğlum, ne yaptın ya? Seninle ne alakası var ki? Midesi bozulmuş. Ondan almış. Midesi bozuk. Annenin midesi hassastır oğlum biraz. Her şeye bozulur öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.